Bugün Aslan burçları için enerjik ve yaratıcı bir gün. İçinizdeki sanatçıyı ortaya çıkartma fırsatlarsa kapınızı çalacak Gunta. Sanatsal faaliyetlerde bulunmak, hobilerinizi geliştirmek veya yeni bir proje üzerinde çalışmak için harika bir zaman. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Çevrenizdekiler sizin enerjinizden etkilenecek. Sosyal ilişkilerinizdeki dinamikler de bugün dikkat çekici olacak Gunta. Arkadaşlarınız ve ailenizle yapacağınız planlar ruh halinizi yükseltebilir. Duygusal bağlarınızı güçlendirmek için eğlenceli aktiviteler organize edebilirsiniz. İş hayatında ise sabırlı olmalısınız. Hedeflerinize ulaşmak için akan zamanı iyi yönetmek gerekecek. Projelerinizi tamamlamak için daha fazla odaklanmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Acele etmeyi bırakın ve adım adım ilerlemeye devam edin. Günün sonunda öz disiplininizi güçlendirmek ve kendinize bir ödül vermek için zaman ayırmayı unutmayın. Unutmayın, biraz kendinize dönmek, yaratıcılığınıza ivme kazandıracaktır.